Karar anımız var. Nagehan biliyorsunuz Farid'le beraber gayet mutlu gelmişlerdi. Şimdi tekrar geliyorlar çünkü bir sürprizleri varmış. Çağıralım öğrenelim neymiş sürpriz.
Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir hep beni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.
Geldiniz. Bu şarkı da sizin şarkınız oldu ha.
Evet.
Evet ya.
Evet. Ne yapıyorsunuz?
Biz de alıştık.
İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz, Allah'a şükür, her şey yolunda.
İyiyiz Zuhal abla. Nasılsın?
İyi, iyi, iyi görünüyoruz. İyiyiz, iyiyiz.
Evet.
Gayet iyisiniz.
Çok iyiyiz.
Çok iyiyiz. Farid yoktu bir süredir.
Evet.
Cuma geldiğinde dedi ki Nagehan çok özlemişim. 2 gün hafta sonu görüştünüz herhalde.
Evet evet.
Evet, bütün hafta sonu vakit geçirdik.
Güzel, güzel. Nasıl geçti?
İyi, çok iyi.
İyi, iyi.
Çok güzel.
Şey, 32 diş çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Ne olacak şimdi? Bu ilişki nereye gidiyor? Nereye gidecek?
Zuhal abla şöyle, ben zaten Farid'in ailesiyle sürekli telefonla irtibattayım burada olmadıkları için.
Nasıl diyaloğunuz?
Çok güzel, özellikle ablasıyla,
Benden daha iyi.
<laughs> Benden
teyzesiyle falan.
Benden daha iyi, evet.
daha iyi diyor. Süper.
<laughs> Tabii canım, ablasıyla günaydın falan sürekli telefondayız.
Oh. Kaç yaşındaydı ablam?
24.
24. Yani denksiniz.
Evet, dengiz ama o gerçekten bir abla gibi.
Arkadaş. Ne güzel.
Çünkü şey hani tecrübe sahibi, çocuğu var falan.
Ne güzel.
Çok güzel abla gibi oluyor bana. Sorunumuzda direkt.
Hanımlar çünkü evlenmeden evvel görümceden falan bir çekinirler şöyle, değil mi?
Evet.
Siz orayı...
Başta o vardı ama hani samimi oldukça, konuştukça çok daha güzel oldu.
Ne güzel, ne güzel, süper. Çünkü hani evet bireyler evlilik yapacaklar, beraber bir ömür sürecekler ama aileler de çok önemli. Ailelerin anlaşması, tarafların aileleriyle anlaşmaları hem karşı tarafın hem kendi ailelerinin damatla ya da gelinle.
Kesinlikle.
Onun için o aşamayı böyle güzel geçiriyorsunuz gibime geldi. Senin aile ne diyor Farid için?
Anneannemi zaten biliyorsunuz.
Buradaydı, evet.
Yani burada zaten anneannemin olması nedeni annemi de temsil etmek de aynı şekilde. Benim ailemle hiçbir sıkıntım yok. Annem zaten çok tatlı diyor.
Ha, anne tamamdır yani.
Konuş, oturup kalk kesinlikle. Aileden yana şu an hiçbir sıkıntım yok.
Süper, çok sevindim.
Hani çünkü insanlar şey diyor. Şimdi gene aile annesi hayır der işte falan filan. Ya olmayınca olmuyor Zuhal abla ama Farid'den evet.
Evet, daha böyle bir tatsız bir şey yaşamıştı çünkü Nagehan.
Ama ailem de çok işte şey, onun ailesi de aynı şekilde.
Ne güzel.
Biz buraya geldik çünkü <laughs> evet.
Evet, bir sürpriziniz varmış.
Evet. Nagehan açıklasın.
Nagehan mı açıklasın?
Evet.
Vay.
Biz yani o 10 gün görüşemedik. 10 gün sürekli telefonla irtibattaydık ama baktık ki ilişkimiz gerçekten çok güzel gidiyor ve biz
Siz?
<laughs>
Ne geliyor ya?
Söyle söyle.
nişan yapma kararı aldık.
Nişan yapma kararı.
Evet.
Wow! Oh. Ne mi? Ne oluyor loca bir hararetlendi. Muhammed?
Ya şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Ne oldu?
Nişan kararı almışlar. Öncelikle sizin adınıza sevindim.
Tebrik edeceksin herhalde.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi sen daha önce de bu durumları yaşadın Nagehan. Yani çok çabuk karar alıyorsun. Şimdi ailelerimizin onayları var diyorsunuz. Yarın öbür gün tekrar annen Farid'in bir şeyini görse, olmaz dese ne diyeceksin, ne yapacaksın? Vaz mı geçeceksin?
Şimdi şöyle bir şey var. Benim öyle bir durumla karşı karşıya kaldığım zaman buraya ne ailemden biri geldi ne de ailemden biri yorum yaptı.
Hı.
Benim annem biz Farid'le ilk çıkmaya başladığımızdan beri, yani burada ilk çıktığımız günden itibaren sürekli zaten telefonda çok beğendiğini dile getirdi. Ayrıca benim buraya anneannem gelmiş ki anneannem bizim en büyüğümüzdür. Anneannem Farid'e onay vermişken şu anda bir pürüz çıkacağını düşünmüyorum. Bir pürüz çıkacağını düşünecek olsam zaten aileden ya da etraftan buraya çıkıp şu anda bunu söylemem.
Bak. Hı. Şimdi sen burada daha önce büyük durumlar yaşadın. Bir evlilik teklifi yapıldı sana. O zamanlar da pürüz yaşayacağımı düşünmüyorum demiştin. Ama sonrası zaten sonradan yani ona benzer şeyler söyledin.
Ben hiçbir zaman pürüz yaşayacağımı düşünmüyorum diye bir cümle kurmadım bundan önceki öyle bir durumumda.
Şimdi tam olarak o günün kelimelerini sana burada söyleyemem. Ama çok büyük durumlar yaşadın. Ama sonrası tekrar geri döndü, bitti.
Ben o zaman o kişinin ailesiyle de diyaloğa girmemiştim. Kendi ailemle de bu konu hakkında diyaloğa girmemiştim. Fakat diyorum ki...
Ama iki tarafın aileleri de onay veriyor demiştiniz. Konuşmuştuk demiştiniz. Burada kendisi.
Hayır, benim ağzımdan öyle bir şey çıkmadı.
Buradan kendisi dememiş miydi? Ben ailemle danıştım, konuştum.
O ailemle...
Oldu, bilmem ne.
Bak diyorum ki ben o kişinin ailesiyle diyaloğa kendim bizzat girmedim.
Hı.
Ben şu anda Farid'in ailesiyle bizzat Farid dışında kendim görüşüyorum, telefonla konuşuyorum.
O zaman sen o bundan önceki aldığın evlilik teklifinde sen ailenin onayını almadın ya da ailene danışmadın. Kendi isteğinle yaptın.
Evet, kendi hür irademle zaten öyle bir şeye karar verdim.
İnşallah bu durumda öbürkü gibi olmaz. Sonucu hüsran olmaz.
Teşekkür ederiz.
İbrahim, sen de mi erken alınan bir nişan kararı olduğunu düşünüyorsun?
Ya ben sadece şunu söyleyeceğim. Hani siz aylar geçirmediniz ki ya. Bir gün toplasan ya 13 ya 14. gün.
Aylar geçirmeye gerek yok ki zaten. Her şey yolunda olduktan sonra.
Sen ne kadar tanıyorsun Nagehan'ın veya Nagehan seni ne kadar tanıyor? Sen zaten 10 gündür kendi memleketindeydin.
Zaten öyle olması daha güzel bir şey oldu.
Bir saniye. Şimdi sizin beraber uzun uzun vakit geçirmeniz lazım ki birbirinizi tanımanız lazım.
Bir saniye.
İlla vakit geçirmek demek bir yerlere gitmek falan değil ki İbrahim'cim.
Bir saniye. Şimdi Farid buraya geldi. Birinci gün sana talip çıktı, açıkladınız. Ertesi gün 10 gün oldu. Cuma günü geldin burada bir şey söyledin. Devam ediyor, mutluyuz dedin. Ondan sonra cumartesi pazar girdi. Yani hep tatillerle geçen bir ilişki pozisyonunuz oldu sizin.
Tamam işte ben de sana diyorum ki illa böyle bir karar almak için bir yerlere gidip işte sürekli orada gezip burada gezip yemek yemek değil yani, anladın mı? Ben 10 gün boyunca onunla telefondayken onu daha iyi tanıdım.
Ya şimdi
Anladın mı?
Ya ben bir şey soracağım.
Telefonda.
canlı canlı görüşüp konuşup da hani senin hal ve hareketlerinden, tavırlarından hani bir şeyler tanımaya çalışmak varken telefondaki ilişki düzeni nasıl bir sağlıklı olabilir ki yani?
Vallahi gayet sağlıklıydı çünkü o burada yoktu.
Peki.
Ya inşallah.
İşte benim hareketlerimi daha iyi gözlemleyebildi. Yapma, gitme diyerek o zaten bunun farkında olduğunu düşünüyorum.
3 günde mi bu kadar farkına varıldı? Yani nişan için 3 gün yeterli mi? 5 gün yeterli mi?
Yeterli.
Bizim için yeterli olmuyor.
Azerbaycan'a gittin mi? Farid'in ailesinin, annesinin, babasının ellerini öptün mü? Hoşbeş beraber bir şeyler paylaştın mı? Zaman geçirdin mi?
Gideceğiz zaten, hepsini planlaştırmışız.
Bir saniye kardeşim, sözümü kesme.
Gideceğiz diyor.
Bir saniye. Aynı şekilde Farid, Nagehan, yani tamam buraya anneannesi geldi, ellerinden öperiz, çok güzel düşüncelere sahip ama bunlar her zaman yeterli olmuyor. Nagehan sen de biliyorsun daha önce, şu anda konuşmam bitmedi, sözümü kesme.
Bu bizim fikrimiz. Tam bu bizim fikrimiz.
Ben de seni dinlerim. Sırayla gidelim.
Tam da olumsuz konuşuyorsun. Ben de duymak istemiyorum.
Niye olumsuz konuşunca parlıyorsun, yükseliyorsun? Ha, kabul et bazı şeyleri.
Parlamıyorum.
Şimdi Nagehan, biz senin nişan için bir susar mısın?
Ben kabul edecek bir şey yok. Ben şu anda çok pozitif bir ilişkim varken şu an senin negatif enerjini ilişkimizde istemiyorum.
Ben tek başıma olumsuz yorum yapmadım burada. 10 gün boyunca Azerbaycan'daydı.
Peki.
Sen de buradaydın. 3 gün bizim için yeterli oldu diyorsun. Telefon yeterli diyorsun. Çok saçma.
Peki Farid, bu ortak aldığınız bir karar mı nişan?
Evet evet, ortak. Çalışıyor değil mi?
Ortak. Sen ne düşünüyorsun? Erken mi sence bu nişan kararı için?
Ya o kadar da erken değil ya. Bence normal, evet.
Değil mi?
Çünkü
Ama sen bu ilişki başladığından beri bir haftası da yoktun galiba burada.
evet evet.
Yani inşallah doğru bir karar almış. Yani mutluluğunuza kimse gölge düşürmek istemez tabii ki.
Zuhal abla zaten biz demiyoruz. Kesinlikle. Biz demiyoruz ki nişan yaptıktan sonra hemen evleneceğiz. Zaten nişan evresinde bakalım birbirimizin hareketleri yani kesinlikle.
Birbirinizi tanıyacaksınız. Peki inşallah doğru bir karar almışsınızdır.
İnşallah.
Gene de çok hızlı adımlar atmayın derim. Daha evvel çünkü hayal kırıklıklarına şahit olduk maalesef. Umarım sizde böyle olmaz.
Evet evet. Olmaz olmaz.
Yakışan bir çiftsiniz. Lütfen birbirinizi iyi tanıyın, iyi analiz edin ve gerçekten de emin olduktan sonra tabii ki nişanınızı yaparız ama birazcık daha vakte ihtiyacınız var.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Zaten öyle olacak. Evet, biraz vakti sonra.
Peki öyle olacak. Şimdilik uğurluyorum sizi. Tekrar
Teşekkür ederim.
Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel.
görüşmek üzere.
Bütün